Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Rise of Kingdoms bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, Rise of Kingdoms'da yağmacı etkinliğini yapacağız. Daha doğrusu e, bir dakika, yanlışlıkla caca şey. Sen şuradan bir sesi de biraz kısayım da. Dur. Heh. Şimdi e, arkadaşlar yağmacı etkinliği geldi. İlk günündeyiz. E, elli sekizinci sıraya iki yüz seksen bin puanla başladım. Eee, Biraz az başladım, biraz da geç başladım. Saat yedi civarlarında başladım. Hatta uykuluydum. iki saatte uyudum. Yani söyleyeyim ki saat dokuzdan sonra kastık aslında. Saat saat dokuz aynı. Yani yediyi saymayın. dokuz civarından başladık Ee, kasmaya. E, üç saat, üç, iki, iki buçuk saat içinde, dört, üç saat, üç saat içinde e, bu kadar kastık aslında. Gayet iyi. Yani fena sayılmaz. E, kırk tane şu anda sandık bulunmakta. E, biraz hastayım. O yüzden sesim biraz garip olabilir. Kusura bakmayın. E, belki bu akşam yayına girerim. Belki giremem. Yani e, hasta olduğumdan dolayı belki giremem ama girmeye çalışacağım. Beraber kasarız. Biraz da sohbet muhabbet falan ederiz. Sadece e, haber vermek için bu videoyu yaptım. E, aynen onun dışında da e, bütün yani K V K artık açılmış durumda arkadaşlar. Şurada da göstereyim sizlere. Ee, şurada ilk kez biz oynuyoruz. Bayağı da bir krallık katılmış. Yani e, bu K V K'yı Rise of Kingdoms'ta ilk giren krallıklar arasında e, benim benim olduğum krallık. Yani ilk giren oyuncu benim. Yani ilk giren oyuncular arasında ben de bulunmaktayım. Gayet güzel bir şey. Tarihi de birazdan. <laughs> E, aynen biraz da yani e, bir tane Imperium krallık var ama ikinci Farm ikinci Farm krallığı. E, ondan sonra da biz de zaten şu anda D torbasındayız da C'ye doğru çıkmaya çalışıyoruz. Ama e, şurada bir saniye bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane var. E, biz de ilk ikincideyiz. Yani en düşüğün bir tane önünde. Aslında gayet iyi. Hem de çok fazla krallık olduğundan dolayı tahmin ediyorum ki yine de e, şey olacaktır yani e, büyük bir K V K olacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. E, aynen. Onun dışında e, aynen çok fazla bir şey yok. E, yani full gaz e, kasmaya çalışıyorum E, yağmacı etkinliğine. E, eylem puanlarını da şu ana kadar e, on bir tane binlik vardı, on tane de beş yüzlük vardı. Onların hepsini şimdi şey yaptım. Artık yüzlüklerin de hepsini e, kullandıktan sonra iki bin tane kalana kadar elli, elli tane, yani dokuz yüz kırk üç tane bu ellilikten ve yüzlüklerin hepsini kullanmaya çalışacağım. E, aynen. Umarım e, iyi bir netice elde edelim. Sadece tek bir problem var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda bir tane veriyor sürekli. Yani bir tane, iki tane, bir tane, iki tane. Bazen şansım getiriyor üç dört tane bazen atıyor da. Ama bazen yani acayip gerçekten de sinirleniyorum. Az önce on kere falan arda arda bir tane falan atmıştı. Ee, ama, e, yine de gayet hiç yılmıyorum. İyi bir şekilde ilerliyorum. Ee, üç tane verdi. Gayet güzel. Hemen bir açalım açabildiğimizi. iki tane daha verdi. Yok, bir tane. İşte. Ha, şu yok. Bir saniye. Hmm, şöyle yap. Bir dakika. Şunu yap. Bir de şöyle ver bakalım. Şimdi. Ee, aynen. Yani demek istediğim başladı. Ee, ben aslında eğer ki hafta sonu başlasaydı daha güzel olurdu aslında. Ee, sıfır sıfırdan başlayıp bütün günü kasardım. Ama maalesef olmadı. Hafta içi hem de üçüncü gün oldu. Yani yarın da dördüncü gün maalesef. Ee, okula gidiyorum bildiğiniz üzere. Aynen ama, e, yine de, e, elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Hani, e, yüz tane bile kassam bundan, yüz tane diyorum ya. Yani yüz taneye aslında böyle iki yüze yaklaşsın. Yeter de artar bence. Ama dediğim gibi yani bu eylem puanlarının hepsini bir harcayayım. Yani iki bin tane ellilik kalana kadar buradaki her şeyi harcayayım. Bakalım ne, ne kadar elimize geçecek. Ve, e, şöyle de bizim bir kral, e, bizim kralımız daha doğrusu, bizim bir kral ya. <laughs> Bizim, e, kral şöyle bir ödül de koydu ortaya arkadaşlar. Avitor, e, bir B, e, bir milyon, bir, birinci olan bir B kaynak alacak. İkinci beş, yani onun yarısını. Üçüncü de onun dörtte birini. E, ben şu anda krallık sıralamasında üçüncüyüm diye tahmin ediyorum. Yani az önce baktığımda üçüncüydüm. E, bir dakika. E, bir saniye sizinle beraber. Bak birinci Ümit, e, K F N. E, ondan sonra ikinci, bir saniye, şu anlık söylüyorum arkadaşlar genel olarak. Bako Virus ikinci olarak. Üçüncü Kenan'mış ya. Ben Kenan'ı görmedim. Ben o zaman dördüncüyüm galiba. Bir saniye. iki bin altmış üç, iki bin altmış üç, iki bin altmış üç, aynen. Ben dördüncü yerdeyim. Ee, Kenan'la benim aramda ne kadar fark var? Ben merak ediyorum. Ha, bayağı bir fark var aslında. Ee, on taneye kadar, e, şey var. on tane sandık arada fark var. Belki kapatırız ya, bilemiyorum. E, gerekirse ben şey kalırım. Yani iki yüz elli milyon kaynak şimdi benim için çok da hayati bir önem taşımıyor. Çünkü ben hem şu anda T beş değilim hem de kaynağım da gayet yerinde. Yani sadece bir kıta Nevski çıkıyorum bildiğiniz üzere. O da yani, e, gıda yeterince var, taş var, altında yeterince bana tahmin ediyorum. Zaten farm hesabından da bir tane farm hesabından sürekli topluyorum. yüz otuz milyonu zaten farm hesabından geliyor bunun. Aynen. Ama çok konuştum yine. Ee, yani kısacası yağmacı etkinliği geldi ve elimden geldiğince kasmaya çalışıyorum ve e, bu akşam da yayına girmeye çalışacağım. Onun dışında izlediğiniz için gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.